Uluslar C Ligi'nde A Milli Takım'ın Lüksemburg ile 3-3 berabere kalması ve Faroe Adaları'na 2-1 yenilmesinin yankıları sürüyor. Ay Yıldızlı ekibe bir tepki de Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan geldi. Stefan Kuntz'un açıklamalarına tepki gösteren Uçum sosyal medyadan yaptığı paylaşımda, Lüksemburg ve Faroe Adaları maçından sonra konuyu eksik 10-11 oyuncuya bağlayıp Türkiye'nin gerçeği bu, kalitesi bu diyen birisi ya Türkiye'yi tanımıyor ya da Türkiye'yi aşağılıyor. İkisi de vahim. Böyle bir anlayışın milli takımın başında olması doğru mu? Takdir karar vericilerin, dedi. Sorumluları istifaya davet eden Uçum yaptığı bir diğer paylaşımda ise, son iki maçta milli takımın oyunu ve aldığı sonuçlar Türkiye'nin futboldaki milli takım kapasitesine ihanettir. Sorumluluk oynayan futbolculara çıkarılamaz. Sorumluluk idari ve teknik yönetimdedir. Milli takım tarihinin en skandal iki maçına sebep olanlar derhal görevi bırakmalı, ifadelerini kullandı. Öte yandan CHP'den ihraç edilen Tanju Özcan'dan ilk açıklama geldi. Gürkan Hacır ile Taksim Meydanı'na konuk olan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Yüksek Disiplin Kurulu'nun kendisine verdiği ceza ile ilgili konuştu. Özcan, "Ben bu partinin öz evladıyım, bir şekilde partime geri dönerim diye söyledim. Et tırnaktan ayrılmaz. Geçici olarak birileri tarafından ihraç edilebilirim," dedi.